Şimdi size bu paraları nasıl kazandığımı göstereceğim. Ya da daha doğrusu nasıl çaldığımı. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda Sneak Thief adlı oyunda hırsız oluyoruz ve her şeyi çalıyoruz. Selam. Selam. Camlarınızı kırsam. Camlarınızı kırsam. Dırırırın. Burada bir şey yok. Kaç Duygu. Duygu koş. Şimdi ben geliyorum. Ay manyak mısın? Niye koşuyorsun üstüme ya? Bir dakika. Bir dakika. Aha bana vurmuyor. Hı. Aa, vurdu bana. Vuramazsın bana. Vuramazsın. Ah bana yine vurdu. %67 canım kaldı. %30. Senin var kafanı gözünü kırarım. %24 canım var. %24 canım var. Yakalandık. Yakalandık. Aa, vurma. Niye söndürdün? O ışığı niye söndürdün şimdi? Yo üstüme üstüme geliyor. Tamam başarabilirim. Ay. Tamam 1. 2. Ah yamuldum. Hala vuruyor ya. 600 bin dolar çalmamız gerekiyormuş. O zaman şimdi camları kırmıyoruz. Uslu duruyoruz şu anda. Ya beni nasıl fark ediyorsun hemen? Ne vurma. Tamam. Seni düelloya davet ediyorum. Seni düelloya davet ediyorum. Hı. Vurdu bana. Nasıl vurursun bana? Aha yamuldu. <laughs> Köprü kurdu. Yemin ediyorum ki artistik bir şekilde uzandı yere ya. Ben sizi yamultmaya geldim. Aa, burada bir koleksiyon var. En sevdiğim koleksiyon. Nasıl söylemiyorsunuz? Benim favori koleksiyonum. Bir dakika. Bu ne? Aha kılıcım var. Aha da kılıcım var. Arkamdan gelmiş. Ya insan biraz ses çıkarıyor. İnsan biraz ses çıkarır. Gerçekten ödüm patladı ya. Aa, bir tanesi gitti. Gel. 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 Aa, canım azaldı. <gasps> Öldürdü beni. Ya bunları teker teker elememiz gerekiyor. Önce şunları hızlıca bir çalacağım. Dışarı çekeriz. Bak hiç sesi gelmiyor geldiğinin. Gel bakayım. Aa, vuramazsın. Hoppa. Aha iki vurdum. Demek ki kafalarına sağlam vurmak gerekiyormuş. Neyse. Özet olarak olayımız bu. Şu şeyi alayım ben şuradan. Kılıcı alacağım. Ama dur. Dur. Vurma. Ya. Vurma. Of. Gel şuraya gel gel. Gel buraya gel. <laughs> Ya. <laughs> Vurma. Ya %58.
Ya vurma. Hı, bu da yamuldu. İkisi de yamuldu. Çok güzel yamuluyorsunuz ya. Benim kılıcım vardı bir tane. Bir dakika kılıcımı alacağım. Bak sessiz sessiz geliyor bir tanesi. Benim sinirim bozuyor ondan sonra. Aha kırdım buraları. Canıma minnet. Aha geliyor. Ya uğraşmak istemiyorum sizinle. Memur bey, güvenlik bey. Ha. Hop. Hoppa. Aa, vuracağım. Öleceğim. Öleceğim. Vurma. Öleceğim. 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 <laughs> Bence bununla uğraşmasam mı acaba ya? Üf, gel hadi gel. Gel seni de öldüreyim gel. Aa. Ama senin ölmen lazım. Beni öldürüyor. Çıldıracağım. Çok zor. Gel. Aa. Bak güzel vurdum bak. Bak bunu da güzel vurdum. Bu iki yiyor. Tamam mı? Her şey hazır. Oo iki tane. Ya. Ya o vuruyor ben vuruyorum. Ya. Ne sıkıştım. Ya gelmeyin lütfen. Ya ben sizle uğraşmak zorundayım. Aa, sıkıştırdılar beni. Ben sizle uğraşmak zorunda değilim, tamam mı? Ben sizle uğraşmak zorunda değilim. Gerçekten hiç benim şeyimde değilsiniz şu an. Umurumda değilsiniz. Çıkın gidin ya. Çıkın gidin ya. Ya çıkın gidin ya. <laughs> Tövbe ya çık git. Ay, biri buradan geliyor, biri oradan geliyor. Uf yine vurdu ya. %58 canım var. Ay çok çok sinir bozucular ya. Gerçekten çok sinir bozucusunuz. Tamam. Aa, ikisi de aynı anda olmaz, aynı anda olmaz, aynı anda olmaz, aynı anda olmaz. Aynı anda gelemezsiniz. Memur bey biriniz de ölmesi lazım ama aha bir tanesi aha ölmedi. Aha vurdu. Çıldıracağım. Yani yarım saattir bunlarla dövüşüyorum şu anda. Hı? Öyle vururlar sana. Hı. Aha iki yemedi bu sefer. Bak yine vurdu. Yamuldun mu? Tamam daha sakin olacağız. İkisiyle aynı anda savaşamam yani. Fark etmedi bu. Beni niye yok sayıyorsun? Galiba arkada. Hayır! Niye aynı anda geliyor ikisi birden? Çıldırmak istiyorum ya. Böyle döneceğiz sabaha kadar. Döneceğiz senle. Bak hemen bir tane daha vuruyor.
Öyle keserler seni. Tamam, şimdi bir tane kaldı. Yarı canım var. O da burada zaten. Neyse, onunla uğraşmayacağım yine. Bak uğraşmak istemiyorum. Git. Bunları çalacağım. Bunu alacağım. Bunu alayım. Başka ne var? Ha, burası var. Bir dakika. Oraya sonra geliriz. Diğer odalara bakalım. 600 bindi değil mi? Şimdiden 52 binimiz var. Çok az. Bir yerden lang diye gelecek bak. Sessiz sessiz geliyor bunlar. Yemin ediyorum ödüm kopacak. Merhabalar, merhabalar, merhaba. S A A S. Bayağı da güzelmiş ha. Bu koleksiyon en sevdiğim favori yaz koleksiyonum. Evet, burada. Ups, yakalandım galiba. Ups. Hay Allah, görüyor musun? Yakalandık ya. Nerede ki şu an? Nerede olduğunu ben bile bilmiyorum. Tamam, senle kapışacağız ama ölümüne kapışacağız. Gerçekten son şansım ya bu. Bir tane vuruyoruz ve kaçıyoruz. Vuruyoruz ve kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Benim bloklu ne yapıyor bu ya? Hayır, vurma. Öldü. Tamam. <laughs> Aldım bunu da. Şimdi üst kata çıkabilirim. Alt kat. Umarım başka yoktur bu arada. Benim fenerim falan yok. Hiçbir şey göremiyorum ben. Hala şu sabunları çalmak istiyorum. Sabunları çalmak istiyorum. Televizyon al. Anahtar. Acaba neyin anahtarıydı? 275 binimiz oldu. Burada ne var? Burası ne? Burada ne var? Hiçbir şey. Tamam. Gidiyorum o zaman. Burada 280. Yine en sevdiğim koleksiyonda. Arkamdan bir şey gelemez umarım. 3 taneydi bak. Valla bir şey daha gelmesin bu oyun. Burada boş. Burası böyle bir yer. Burası böyle bir yer. Burası da böyle bir yer. Buradan buraya geçiyorum ve en sevdiğim iPhone 8 çıkmış. Onu aldım. Saat var, bu var. Aha. Üst kata çıktım. Ama bir dakika, ışıkları neden açamıyorum? Neden karanlık buralar ya? Aa, çıkmışım üst kata. Şey arasındayım şu an, çatı katındayım galiba. O tablolar en sevdiğim. En sevdiğim ne? Bu ne ya? Çok çirkin bu. Aa, başka gizli bir bölme çıktı oradan. Bakalım burada ne varmış? Burada bir... Aa, bir dakika. O bir televizyon daha var. Büyük televizyon en sevdiğim. Burada bir şey var mı? Yok. Kitaplık da güzelmiş ha. Vallahi güzelmiş yani şimdi. Buradan. O zaman burayı bitirdik gibi bir şey. Yani bitmedi daha gerçi. 310. Aha, bir televizyon. Hayır demem. Televizyona hayır demem. İnelim bakalım aşağı. Aa, başka bir yer burası. Burada da her yerde bir insanlar saatlerini şeylerini bırakmışlar yani. Bunu da aldık. Bak bunu unutmuşuz. Şimdi lazerli yere geldim.
Bunu kapatamam. Güvenlik yok zaten. 623 bin. Hadi ben kaçar. Ay güvenlik var zannettim. Nereden gelmiştim ben? Buradan çıkmam lazım bir an önce. Umarım kimse gelmez. Kendinize iyi bakın. Ve Duygu kaçar. Şimdi bir yat bölümüne geldik. Ne kadar almamız gerekiyor? 100 bin dolar almamız gerekiyor. Buradan gitmeden önce bakalım burada neler varmış. Yat çok güzel gözüküyor. Şu havuzu alsam yeter tek başına. Ay çok güzel. Ama boş içi galiba. Neyse. O zaman bir gidelim bakalım. Burada neler varmış. Soymam lazım. Hoppa, burası güzel çıktı bak. Bu oda güzel. Bu oda biliyor işini. Şimdiden 30 binimiz oldu. Bence çok da zor olmaz yani. 30 bin şişeyi falan çalmaya çalışıyor. Aha. Atma o şişeyi, atma. 38 bin. Güvenlik bey merhaba. Güvenlik beyler. Yüce güvenlikler. Siz de mi bu yatta kalıyorsunuz? Ne kadar güzel. O köşede biri vardı. Güvenlik beyler. Güvenlik güvenlik. Oh 40 bin. 40 bindeyiz. 60 bin lazım şu an. Çok da uzun koridorlar yalnız. Güvenlik beyler. Burayı hiç kırmaya gerek yok. Hello. Aa, of. Yamulttu direkt ya. Bunlar rutin kontrol yapıyordur zaten ya. Bir şey olmaz yani. Vallahi bir şey olmaz. Teşekkür ediyorum. Beni görmedin. Ay! Görmedin. Dur televizyonu da alayım bari. Havadan. Ya kafana gözüne vururum ama senin ya. <laughs> Of çok zor. Ben de güvenliyim. Buranın güvenliği benim için çok önemli. Çok önemsiyorum. Aa! Yavaş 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 ya yavaş ya. Aa. Mesela adam sağa gitti şu an. O zaman ben de bunu alırım. Bunu alırım, bunu alırım. Bunu alırım. Bunlar sayılıyor mu? Vallahi sayılıyormuş. Dibimdeler galiba. <laughs> Aa 43, 53, 42. Var mı? Yok. Selam. Gider misin? Ama. Üf, bir tanesi orada. Ya daha yeni geldim, yeni. Alo, daha yeni geldim ben buraya. Boşuna sıkarsın. Yamuldun yine. Yine yamuldun. Aa. Bir tanesi orada başlıyor. Bir tanesi... Ama bunlar direkt gelir gelmez başlıyorlar yani sıkmaya. Ben anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Aa! Aa!
<laughs> Ölmüyor ya. Ölmüyor ya. Ölümsüzlük mü yedin sen? Adamı soldan görünce sağdan dıkşın dıkşın dıkşın. Dıkşın dıkşın. Hep bir dıkşın. Aa, oyun oynadılar bana. Bana şu an oyun oynadılar. Sizi nasıl affedebilirim bilmiyorum. Ay ay yamuldu. <laughs> Çıldırıyorum. Olmadı, beni gördü, beni gördü, beni görmedin, beni görmedin. Görmedin diyorum sana, kaç kere görmediğini söyleyeceğim beni. Burada ne var? Kar kaçtı? 43.57 miydi? 43.47 miydi? Neydi? Nereden vurdu? <laughs> Ay sinirlerim bozuldu şu anda. Gerçekten sinirlerim bozuldu. Yani bu kadar iyi güvenlik tutmak zorunda mısınız siz zenginler? Hep bu kadar iyi güvenlikleriniz olmak zorunda mı ya? Çok uğraştım. Saatlerce uğraştım. Ama o bölümü daha sonra geçeceğim. Şu an değil. Şu an sinirlerim bozuldu gerçekten. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoyu beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Buralardan çıkan videolara tıklayarak da bir önceki videolarımı izleyebilirsiniz. Bir sonraki videolarda o zaman görüşürüz. Bay bay.